Buraya tıklayın ve Tayo'nun kanalında Titipo ile tanışın.
Tditdibo da geldi.
Genie, Diesel. Gelmenize sevindim.
Merhaba.
Ha? Ateş böcekleri nereye gitti böyle?
Ah, yok oldular. Onları görmeni çok istiyorduk Tditdibo.
Ateş böcekleri mi? Ah, evet, sana görmek istediğimi söylemiştim. Evet, bu yüzden işten sonra hepimiz onları aradık.
Bulduk da.
Ama Loco seni buraya getirirken hepsi uçup gitti. Sorun değil. Biz de gelecek sefer yine ararız.
Ama gelecek sefer olmayacak.
Temelli gitmeden görmeni istiyorduk.
Temelli gitmek mi? Aa, bir ateş böceği. Vay canına, geri döndüler. Vay canına.
Aa,
<laughs>
çok güzeller.
Harika.
Hiç bu kadarını görmemiştim.
Nihayet Tditdibo'nun da görmesine çok sevindim.
Vay canına, nasıl da parlıyorlar.
Tditdibo küçük trenler sayesinde harika bir gün geçirdi.